Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizin için futbolda nabzın en yüksek attığı yerlerden birine, yani Avrupa futbolunun zirvesine uzanıyoruz ve gündemimiz çok sıcak.
Monaco'da Şampiyonlar Ligi kuralları çekildi ve e, temsilcimiz Galatasaray'ın yeni sezondaki rakipleri belli oldu. Ama bu sadece sıradan bir kura çekimi değil, çünkü bu sezon her şey çok farklı olacak. Yepyeni bir format bizi bekliyor.
Aynen öyle. Artık o bildiğimiz, hani alıştığımız grup aşaması yok, yerine devasa bir lig maratonu var resmen.
Evet, büyük bir lig.
Bu da demek oluyor ki Galatasaray'ı bekleyen yolculuk her zamankinden daha e, çetrefilli, daha heyecanlı ve belki de daha sürprizli olacak. O zaman lafı hiç uzatmadan bu yeni döneme ve Galatasaray'ın Devler Arenası'ndaki rakiplerine yakından bakalım mı?
Bakalım tabii.
Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Temsilcimiz Galatasaray'ın rakipleri kimler oldu? Dördüncü torbadan kuraya giren Aslan'ı bu zorlu arenada kimler bekliyor, liste nasıl?
Gel istersen torba torba gidelim ve kimle nerede oynayacağımıza bakalım.
Hadi bakalım, merakla bekliyorum.
Birinci torba, burası Avrupa'nın kaymak tabakası ve Galatasaray'a buradan iki İngiliz devi çıktı, Liverpool ve Manchester City. Liverpool'u İstanbul'da Rams Park'ın o müthiş atmosferinde ağırlayacağız. Manchester City ile Etihad Stadyumunda, yani son şampiyonlardan birinin evinde çok zorlu bir deplasmana çıkacağız.
Peki ikinci torba?
İkinci torba. Bu torbadan da fena rakipler gelmedi. Almanya'dan Eintracht Frankfurt ve İspanya'dan Atletico Madrid geldi. Frankfurt deplasmanı özellikle Alman takımlarının sert deplasman atmosferleri düşünüldüğünde dikkat edilmesi gereken bir eşleşme. Atletico Madrid ise Diego Simeone'nin o sert, disiplinli takımıyla İstanbul'a gelecek. Rams Park'ta Simeone'nin takımına karşı verilecek mücadelede taktiksel açıdan çok ilginç olacak bence. Gelelim üçüncü torbaya, biraz daha farklı profiller var burada. Norveç'in son yıllarda Avrupa'da ses getiren ekibi Bodo Glimt ve Hollanda futbolunun köklü çınarı Ajax. Evet, Bodo Glimt'i kendi sahamızda konuk edeceğiz ki bu kağıt üzerinde puan alınması hedeflenecek maçlardan biri gibi dursa da Norveç ekibinin sürpriz potansiyeli unutulmamalı, dikkatli olmak lazım. Ajax deplasmanı ise her zaman zorlu, teknik kapasitesi yüksek bir rakibe karşı Johan Cruyff Arena'da oynanacak. Farklı futbol kültürlerinin çarpışması olacak bu maçlar.
Peki son olarak dördüncü torba, yani Galatasaray'ın kendi torbasından gelenler.
Buradan da Belçika'nın yükselen değeri Union Saint-Gilloise yani Union S G ve Fransa'nın güçlü ekiplerinden Monaco ile eşleşildi. Union S G maçı İstanbul'da, Monaco maçı ise deplasmanda olacak.
Kendi torbandan gelen rakiplere karşı puan kaybetmemek de lig sıralaması için hayati önem taşıyacak tabii.
Liverpool City, Atletico, Ajax gibi dünya devleri, Frankfurt gibi Avrupa tecrübesi yüksek bir Alman ekibi, Bodo Glimt gibi sürpriz potansiyeli taşıyan bir takım ve Union S C, Monaco gibi kendi ayarında ama tehlikeli rakipler. Her maç ayrı bir hikaye vaat ediyor resmen.
Kesinlikle.
Özellikle iç saha maçlarına bakıyorum. Liverpool, Atletico Madrid, Bodo Glimt ve Union S C. Rams Park bu sezon yine Avrupa gecelerinde cehenneme dönecek gibi duruyor. Ama deplasmanlar da City, Frankfurt, Ajax, Monaco gerçekten göz korkutucu.
Çok zorlu deplasmanlar, evet.
Peki bu sekiz maçlık yoğun maraton ne zaman başlayacak? Taraftarlar takvimlerinde hangi tarihleri işaretlemeli? Tam fikstür belli oldu mu?
Tam maç programı, yani hangi hafta kiminle içeride veya dışarıda oynanacağı, UEFA tarafından en geç otuz Ağustos Cumartesi günü açıklanacakmış. Onu bekleyeceğiz ama maç haftalarının tarihleri belli. Şampiyonlar Ligi'nde ilk santra on altı on sekiz Eylül iki bin yirmi beşte yapılacak.
Eylül ortası yani.
Evet. Ve sekizinci yani son maç haftası yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı.
Eylül ortasından Ocak sonuna kadar süren kesintisiz bir Avrupa heyecanı.
Ve büyük final, bu uzun ve yorucu maratonun sonu, yani iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu Şampiyonlar Ligi şampiyonunun belli olacağı maç, otuz Mayıs iki bin yirmi altı Cumartesi günü Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deki Puskás Arena'da oynanacak.
Budapeşte Puskás Arena.
Aynen. Başlama saati de yerel saatle akşam sekiz olarak belirlenmiş.
Gerçekten de hem zorlu hem de potansiyel olarak çok heyecan verici bir Şampiyonlar Ligi serüveni bekliyor Galatasaray'a. Hangi maçlar kırılma anı olacak? Hangi oyuncular bu büyük sahnede parlayacak? Takım bu yeni formata nasıl adapte olacak? Tüm bunları hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdiden o maç günlerini iple çekiyorum valla.
Aynen öyle, takip etmesi müthiş keyifli olacak bir sezon bizi bekliyor. Peki son olarak sana ve bizi dinleyenlere bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Tüm bu zorlu rakipler, yepyeni ve acımasız görünen lig formatı düşünüldüğünde, sence bu sezon Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nde başarı tam olarak ne anlama gelmeli? Sadece lig aşamasını ilk yirmi dört içinde bitirip yola devam etmek yeterli mi? Yoksa bu takımın potansiyeli daha fazlasını mı işaret ediyor? Ve kişisel olarak sen en çok hangi eşleşmeyi, hangi takımı Rams Park'ta veya deplasmanda izlemek için sabırsızlanıyorsun? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak keyifli olabilir.
Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde başarılar dileriz.
Bütün maçları yakından takip ederek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.